Merhaba sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz bugün. Size iki tane bitişik nizam villa tanıtacağım. Arka cephesi satıldı, ön cephesi duruyor değerli arkadaşlar. Ön cephemiz şu anda aracın park ettiği yer yol değerli arkadaşlar. Yoldan sonra burası park. Bu park alanı da inşaatların yoğun olduğu için yeşillendirme, ağaçlandırma yapılmadı. En kısa zamanda burada yapılıyor. Park olduğu kesin ve kesin yerinde görebiliyorsunuz zaten parke taşında trafo binası var. İnce uzun bir park alanımız var değerli arkadaşlar. Hemen giriş kısmına doğru gidiyoruz. Villamız ufak bir bahçesi var. Son derece modern ve güzel bir şekilde yapılmış. İki tane girişi var. Şu kapı arka villaya gidiyor. Bu da ön cepheye gidiyor. Arka cephemiz satıldı. Zaten binanın önünde böyle az da olsa bir toprak alanımız var. Varanda alanın ön tarafında güzel bir bordeks malzemeyle pergüle tarzında yapılmış. Pergülenin altında da spot lambalar verilmiş. Düzgün, güzel bir kalebodurla döşenmiş değerli arkadaşlar. Bahçeyi sulamak için buraya da bir musluk verilmiş. Ses yalıtımlı montalama sistemli. Ön tarafını boydan boya cam yapmış. Villamız güney cephe yola bakıyor. Hiçbir sıkıntısı yok değerli arkadaşlar. İskanı alınmış. Problemi yok. Şimdi hep beraber villamızın içine doğru giriyoruz değerli arkadaşlar. Hemen gördüğünüz üzere çelik kapıdan içeri girer girmez salon bizi karşılıyor. Güzel seramiklerle döşenmiş, yani porselen seramik dediğimiz serbest boy şekilde döşenmiş. Karşı tarafa da mutfağı yerleştirilmiş. Villamızda güzel bir artı daha var. Çok güzel bir şömineyle konmuş buraya. 2000 derece ısıya dayanıklı turbo kazanlı sevgili arkadaşlar. Şöminemiz burada. Şöminenin alın kısımlarında Çanakkale taşı dediğimiz taşlar da doğal taşlarla yapılmış. Üstüne de küpeş tellerinde granit malzeme düşünülmüş. İç kısmını görüyorsunuz. İzolasyonu falan tamamen güzel bir şekilde. Evet, şöminenin yanında da bizim televizyon ünitemiz mevcut. Hemen şurada biraz da mutfaktan bahsetmek istiyorum. Villamız 3+1 yola cephe, buzdolabı yeri, bulaşık makinesi yeri, mutfak balkonumuz son derece güzel. Fırın, set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz burada. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfağımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabii şurada bir şey daha söylemek istiyorum. Merdiven altını çok güzel bir şekilde değerlendirmiş Sinan kardeşim şimdi hemen geliyor. Klozetimiz ve el yüz yıkama yerimiz mevcut burada. Güzel bir alanı değerlendirmiş. Lake kapılar kullanılmış. Tabii yukarıya çıkmadan salonun orta yerine de çok güzel avizelerle dekor olarak da çok güzel duruyor. Güzel avizeler yapılmış. Tavan yüksekliği son derece güzel. Spot lambalar, kristal spot lambalar da verilmiş. Merdivenden bahsetmek istiyorum. Merdivenden çıkarken alın kısmı beyaz, üstü siyah olmak üzere granit malzeme düşünülmüş. Entesit gri alüminyum korkuluklar. Şu sütunları gördüğünüz gibi alüminyum korkuluk yerine sütun yerleştirilmiş. Alçıpandan değerli arkadaşlar. Ankesit griyle boyamış.
Tabii elektrik yok, spot lambalarımız mevcut. Hemen merdiven aydınlatması için güzel bir aplik lamba yerleştirilmiş. Değerli arkadaşlar, gerçekten güzel kaliteli bir villa, kaliteli bir işçilikle yapılmış. Hemen karşı tarafta bir banyo, genel banyomuz var. Genel banyomuz siyah tempo camla yapılmış. Gördüğünüz üzere cam bu şekilde. Hemen klozetimiz burada. Hilton dolabımız, dolabın hemen karşısında da aynamız mevcut değerli arkadaşlar. Çok kullanışlı, çok amaçlı bir mutfak dolabı değerli arkadaşlar. Hilton dolabı. Gördüğünüz üzere etajer yerlerimiz falan hepsi mevcut. Hemen ilk etapta birinci odamıza geçiyoruz. Birinci odamız son derece güzel, geniş, ferahtır. Yatak başları babiye şeklinde iki tane aplik lamba konmuş, ikili bir avize yerleştirilmiş. Değerli arkadaşlar, ön tarafta da bir Fransız balkonumuz var. Fransız balkonun hemen yan tarafında normal balkona çıkışımız var değerli arkadaşlar. Güzel bir villa. Dediğim gibi her odada telefon, televizyon, anten sistemlerimiz mevcut. Hemen buradan ikinci odamıza geçiyoruz. İkinci odamız gördüğünüz üzere ideal bir oda. Hemen yan tarafında da Fransız balkonu yerleştirilmiş. Gene gece lambası da aplik tarzında tavanda yapmış. Tek bir avize yerleştirilmiş. Burada da gördüğünüz üzere gene televizyon sistemlerimiz mevcut. Tabi birinci katı tanıttıktan sonra üst kata çıkacağız. Videomuzu bağlayacağız. Basamaklar klasik, yine alüminyum korkuluklarımız mevcut. Spot lambalarımız mevcut. Sade renk tercih edilmiş. Bana göre sade renk daha güzel, daha iyi diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi burada çatı katına geldiğimizde büyük bir alanımız var. Büyük bir alanı son derece güzel değerlendirmiş. Burada bir dolap yapılacak. Çamaşır makinesinin gideri burada, elektrik prizi burada. Sıcak suyunuzu karşılamak için de buraya termosu bağlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Tabii bu kabin içerisine alıp dolap şeklinde yapılacak. Islak zeminleri seramik döşemiş. Hemen burada bir genel banyomuz daha var değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim gösteriyor. Son derece şık bir duşakabin, Hilton dolap ve klozet. Alanımız bu. Tabii buradan direkt terasa da çıkışımız var. Yani odanın içerisine girmeden direkt terasa çıkacaksınız. Çünkü odada birileri yatarsa rahatsız olmaması açısından bu güzel bir detay. Buradan çatıya çıkıyorsunuz. Hemen üçüncü odamızı tanıtmak istiyorum değerli arkadaşlar. Üçüncü odamızda bu şekilde gördüğünüz üzere bir tane penceremiz var. Yatak başları bu şekilde. İki tane gece lambası yapmış. Tavan yüksekliği çok güzel. Televizyon sistemleri gene mevcut. Tabi <laughs> odamız bu şekilde lamine parke döşenmiş. Lamine parke çam sapı malzemesi değerli arkadaşlar. Terasa çıkış için de bir sürme kapı verilmiş. Hemen sürme kapıdan terasa çıkıyoruz. Tabi istenilirse buraya pergüle de atabilirsiniz. Mutfak tezgahı da yerleştirilmiş burada gördüğünüz üzere. Aynı zamanda burayı pergüle yaptığınız zaman katlanır camla yaparsanız burada da televizyon sistemi yerleştirilmiş değerli arkadaşlar. Burayı kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Sinan Bey hemen bana İnşallah gösterebiliyor. Şimdi hemen arka tarafta deniz manzarası da var az da olsa. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Merkezi konumdayız. Çarşıya, pazara, ulaşıma çok yakın bir konumdayız. Dediğim gibi hemen yola cephe, yoldan sonra park alanımız var değerli arkadaşlar. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir yerdeyiz. Tabii etraf belki size göre biraz kirli geliyor çünkü ağır tonajlı kamyonlar gelip geçiyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla belediye de yetişmiyor. Yani mahalle tam olarak bir oturması gerekiyor. Değerli arkadaşlar, elimden geldikçe anlatmaya çalıştım. Sürçülisan eylediysem affola değerli arkadaşlar. Şimdi bu güzel villamızın fiyatına gelince değerli dostlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Denize de yakın bir mesafedeyiz sevgili arkadaşlar. Hemen üst tarafımızda sınav dershaneleri var. Yani okul açısından hiçbir problem yok. Yaz kış oturabileceğiniz bir yer. Bahçeli ev. 3+1 açık mutfak, şömineli, artıları çok olan bir yerdeyiz. Bu güzel villamızın fiyatı 1 milyon 300 bin TL sevgili arkadaşlar. 1 milyon 300 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikler dilerim.